Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Antalya'dan bizi takip eden Salih abimizin bize göndermiş olduğu hediye kargosunu açacağız. İçerisinde az çok neler var tahmin edebiliyoruz. Çünkü şöyle bu kargo ilk değil arkadaşlar. Üçüncü kez gönderdi bir kargo. Sürekli sezon geçişlerinde orada portakal üreticisi kendisi. O şekilde bize her seferinde portakal gönderiyor. Biz de afiyetle burada yiyoruz. Kendisine çok çok teşekkür ediyoruz. En azından böyle güzel incelikleri sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Bakalım içerisinden portakal haricinde ne çıkacak? Çünkü bazen ince sürprizler yapabiliyor kendisi sağ olsun. Hani her zaman diyorum arkadaşlar, para bir şey değil. Para insanın elinin kiri. Sıkı dostlar edinmek çok önemli. Şimdi bizi uzun zamandır da zaten takip ediyor abimiz. Biz ona bir güzellik yaptık. O da bize her seferinde bu tarz güzellikler yaparak bizi yaptığımız güzelliğin altında bırakıyor diyelim. Şöyle arkadaşlar, portakallarımız orijinal güzel bir portakal ama burada bir hediyemiz var. Kargo biraz uzun vadede getirdiği için uzun sürede ezilip büzülebiliyor. Kargoları zaten biraz şey yapabiliyorlar arkadaşlar. Hor davranabiliyorlar kargolara. Doğal üretilmiş olan ilaçsız portakal arkadaşlar bunlar. Lezzeti de o biçim. Şuradan poşeti çekmeye çalışacağım. İnşallah zarar vermeden çıkartabiliriz. Feyzhan kolonya parfüm. Bize bu şekilde bir de güzel bir kolonya göndermiş. Oo, şöyle bir şey var arkadaşlar. Güzel bir fotoğrafımızı, profil fotoğrafımızı alıp etiketle yapıştırmışlar. Çok güzel görünüyor. Çok memnun oldum. Bunu uzun süre kullanacağım arkadaşlar. İçini doldur doldur kullanırız. Kolonyayı seviyorum zaten. Burada litre litre harcıyoruz pandemiden bu yana. Bu ince güzelliğinden dolayı çok teşekkür ediyorum kendisine. Ellerinden öpüyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.